Konuş Aras.
Ne konuşayım?
İstediğini konuş. Videoya başladım.
Ha, Brawl Stars hayatımı anlatıyorum.
Evet.
He.
Dur ele girek öyle anlat.
Şimdi ilk başta Minecraft İlk başta Minecraft.
Ele gir öyle anlat. Evet, hazır Tamam, hadi anlat.
İlk önce sen konuş ama.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Aras'la Minecraft, ay Brawl Stars oynuyoruz. Evet Aras, anlatabilirsin. Aras, anlatabilirsin. Ve bir dakika, Aras'ın şu anda sesi gelmiyor. Beklemeniz lazım. Arıyorum, 5 dakika bekleyin.
Tamam da Minecraft gerek. Minecraft bölümü çekek.
Aras'ın sesini açık şu an, hadi. Konuş. Evet arkadaşlar, Aras girdi yere.
Dur. Ben girmedim ki.
Arası yerde şu anda bot oynuyor.
Bekleme nedeniyle bağlantı kesintisi ne alaka? Daha girmedim bile, ne bekleme nedeni?
Evet. Şimdi size hesabımı göstereceğim. Bu benim hesabım. Şöyle. Bu da Aras'ın hesabı.
Random things. Go team!
Burası da böyle. Bu da kulübümüz arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın.
Let's go!
Şöyle
Invisibility!
Görürsünüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.